Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Telefonun özelliği oldu. Bir daha bir de arkadaşlar güncellendi. Artık Mobizen Recorder'a başka gerek yok arkadaşlar, eğer bunu soruyorsanız. Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile'da e, otuz aboneden sonra söz oynayacağım. otuz aboneden sonra. Abone olursanız ben P U B G videosu çok gelecek. Bir de arkadaşlar P U B G videosunu çekeceğim ya devamlı. Başka oyun oynamayacağız. Tek P U B G. Tek P U B G. Tek P U B G. Arkadaşlar. Aa, serbest miyiz? Isınma süresi. Başlayak hadi. Hadi abi, hala başlamadık. Av benim. Lan gerçek prens benim lan. Sen kim oluyorsun? Hadi bakalım ya. O kaç numaraymış? Lati. Fatih. Hadi lan Fatih. Lan dur lan, yanlış. Hadi lan Fatih. Ama yanlış yazmış adını. Yuh lan.
Double kill.
Lan öldürdün demek ki lan beni. Sen kim oluyorsun lan? Triple kill. Kill. Neredesin? Ha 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 abisi. Ne öyle havalar havalar. Bana hava atamasın. Nerede o? Evet, Prince. Aa, drop indi. Drop drop drop. Drop benimdir.
Yo. Oğlum adamı vuruyor vuruyor ölmüyor. Şimdi canlan hemen. Adam öldürecek. Şey yapmam gerek. Plan. Aferin sana. Uçak geçiyor uçak. Oraya drop attı. O benim, o benim. Elle şenin ağzına sıçar. O zaten bizim. Minigun. Aa, minigun, minigun nasıl silah ya? Hiç bile güçlü değil. Yeter ya, ben böyle silahlar istemiyorum artık. Yeter lan. Ne hareketler? Öldünüz lan siz. Öldünüz. Çekil lan. Bakalım kaç leş yapacaksın. Bakalım kaç leş yapacaksın. O leş benim lan. Can sarıyor bu kez. Aa, öldü. Bak bak. Şurada can sarayım bari. Aa, öldürdün lan. Lan drop indi be. Hı, gördüm onu. Neredesin lan? Aa, gitti gitti, o ölecek. Gitti gidiyor. Tamam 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 tamam. Bir saat ne seçiyor? İşte bu. Leş benim.
Abi kız beni öldürdü abi. Tamam. Kaçtın mı? Öldürdü. Çekil lan yolumdan. Havalara giriyor, havalara. Bak kız şunu öldüreyim de gideyim la. Hele sonunda öldü la. İşte bu.
Aşırı bir süre sessiz kaldım. Üzgünüm bu arada arkadaşlar, sessiz kaldım. Ne oldu kız? Ölüyor musun? Bakalım kim M V P. Yani çok leşi valla ben yapacaktım da. Ama yapmış. Kaç leş yapmışım? on. Güzel. İkinci benim abi. İkinci benim. Bu arada çok güzel oynadık arkadaşlar. Başka bölümde görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Tamam. Kabul ettim. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.